Kulumu bana yaklaştıran şeyler arasında en çok hoşuma gideni ona farz kıldığım şeyleri eda etmesidir. Farz kıldığı, Cenab-ı Hakk'ın emrettiği ameller var. Farz kıldığı hususlar var. Allah'ın en çok hoşuna giden, kendisine yaklaşılmasını vesile kılan şeyler Allah'ın farz kıldığı ibadetler, ameller, hususlar. Kulum bana nafile ibadetlerle yaklaşmaya devam eder. Yani farzlarla yaklaşıyor, nafileleri de ilave etti. Buradaki nafilelerden kasıt nedir biliyor musunuz? Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin sünnet-i seniyesidir. Burada nafileden kasıt bir kimsenin kendi heva ve hevesinden çıkarmış olduğu virtler, kendi heva ve hevesinden, şeytaniyetinden çıkardığı ibadetler değildir. Böyle internetlerde dolaşan, sosyal medyada dolaşan, ne idüğü belirsiz, kimden çıktığı belli olmayan, kendi kendilerine namaz üretiyorlar, kendi kendilerine zikir üretiyorlar, kendi kendilerine evrat üretiyorlar. Bunlar değildir. İbadet ve din dairesinde yapmış olduğunuz her şey Kur'an ve sünnette karşılığı olmalı. Kur'an ve sünnette temeli olmalı. Kur'an ve sünnette temeli yok ise, Kur'an ve sünnette onun karşılığı yok ise o sapkınlıktır. Ya sen işte ikide birde sünneti de koyuyorsun. Evet, biz Kur'an'ı Hazreti Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin sünnetleri ile yaşamak istiyoruz. Sen git kendi heva hevesinle yaşayacaksan yaşa. Yaşayacak olanı da karıştım, karışma. Eleştirmeye kalkma. Kendi sapkınlığını bize dayatma. Sen sapkınsın. Neden? Sen komple sünnet-i seniyeyi reddediyorsun. Komple sünnet-i seniyeyi reddettiğin için sapkınsın sen. Senin cenaze namazın kılınmaz.